Hello. Bakın buradakiler var. Ve biz şu an beş yüz abone kutluyoruz. Hadi gelin salona. beş yüz abone kutlaması yapıyorum arkadaşlar. Saçım o kadar güzel ki. Şimdi bekliyoruz pastanın gelmesini. Sebep seni şevan Ne?
Aşkolar! Aşkolar! Beni unuttunuz.
Tamam.
Göster beni.
Dişine ruj geldi. Arkadaşlar size çok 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 sonsuz teşekkür ediyorum yani.
Madem onu beş ettiniz, beni de elli ettiniz, beni de bir artık bir altmış edin yanıma bir
elli oldu bu. altmış olacak şimdi.
Evet. Kanka bir tane, kanka bir tane sprint çıkartalım elli de olsun.
İnşallah. Ee, üflüyorum.
Nice yıllarına.
Dur dil, dileğimi tutayım.
Aferin.
Beşte Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Senin saçın ne? Kovaladıkça geçer.
Bir dakika gel Ayşe, biz böyle yapalım. Video böyle sonansın, bir de böyle yapalım. Sen böyle yap. Bir de böyle.